Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Dünyam kanalına hoş geldiniz. Survival bölümümüze başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Shader Pack kurdum. Gerçekten güzel bir Shader Pack. Etrafı etrafı suları muları falan bayağı iyi gösteriyor. Şimdi şöyle girelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk önceki işimiz şöyle şunları alalım. Hı. İlk önceki işimiz bizim direkt bir ağaç kasıp ondan sonra direkt madene ineceğiz. Direkt madene inmemiz lazım. Taş maş bir şeyler almamız lazım. Onları halletmemiz gerekiyor. Şöyle oynayalım bakalım. Survival serimiz çok devam edecek yani. Bayağı bir devam eder. Bir on bölüm net olur herhalde. Belki on bölümden de fazla olabilir. Ama bakalım ne olur. Shader Pack'i kurdum. Shader Pack her zaman daha iyi, daha eğlenceli. Ne oynadığımızı en azından görüyoruz. Yani şu görsel kaliteye bakın arkadaşlar. Gerçekten güzel yani. Akşam olunca daha güzel oluyor zaten. Şu an tam öğle civarı oyunda. Şöyle hemen alalım. Şöyle yapalım. Bir crafting table yapalım şöyle. Bakın şöyle on numara. Görüyorsunuz. Pardon. Hah, şöyle bir tane şey yapalım. Şöyle pardon. Kısayım telefonu. Hı. Şimdi arkadaşlar hayvanlarımız var. Bunları keseriz. Şu görsel kaliteyi görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten güzel yani. Şöyle hayvanlarımızı keselim. Yani buradan da direkt madene ineriz. Şöyle öldürelim. Oyun sesini biraz açayım. Masaüstü sesi de arttırdık arkadaşlar. Devam edelim. Kaydı kapatmak zorunda kaldım. Bir sıkıntı oldu. Şimdi arkadaşlar hemen bu hayvanlarımızı keselim. Şöyle. Bu shader pack'ler bayağı bir zorluyor bilgisayarı. Ama şu an kayıt alıyoruz. Biraz daha zorlanıyor. Ekstra olarak. Şöyle alalım bunları. Belki bir köy falan buluruz. Belli olmaz. Bakalım. Şöyle öldürelim. Arkadaşlar oyunlar her zaman görsel kaliteye bağlı. Yani normal Minecraft oynayacağınıza bir shader pack kurun. Keyfini çıkarın arkadaşlar. Her zaman daha iyidir. Şöyle biraz da odun kasalım. Bakalım arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Başladık. Başka oyunlarda çekeriz illaki. G T A olur. Ne bileyim, Valorant olur. O tarz oyunları da çekebiliriz. Belli olmaz yani. Modlu Minecraft oynayabiliriz. Zaten kanalımda modları tanıtıyorum. Şimdi daha iyi bir şekilde tanıtırım. Çünkü bilgiliyim artık birkaç konuda. Şöyle.
Hemen inelim arkadaşlar madenimize. Buraları hızlandırabilirim, kesebilirim. O yüzden pek konuşmayacağım burada. Evet arkadaşlar, biraz kazdık. Şöyle göstereyim. Hızlıca ben buraları kestim. Şimdi bir yer buldum. Direkt açtım kaydı. Şimdi arkadaşlar bakalım buralarda ne var ne yok. Böyle hızlıca bir madeni kasılalım. Buralarda tehlikeli şeyler var. Bunlar üstümüze düştük mü öldük. Şöyle bunları alalım. Bakalım ne olur. Serimize devam eder miyiz, etmez miyiz? Büyük ihtimal ederiz. İzlenmese de çekeriz yani, yapabileceğimiz bir şey yok. Önemli olan sizlerin eğlenmesi, benim eğlenmem. Şöyle bakalım buralarda ne var ne yok. Şöyle arkadaşlar demir falan bulsam direkt çıkacağım bu taraftan. Yer bulduk derken derken evet güzel. Elemanlar gelecek illaki. Değil mi? Öldürdük bunu da, sıkıntı yok. Aşağıda da bir tane var. Burada ne var lan? Ha, bu da su. Su öyle bir parlıyor ki canavar sanıyorum onu. Öyle. Allah. Anam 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 anam. Tamam, kaçtık, sıkıntı yok. Çünkü yemeğimiz var ama canımız yok. Bir de pişirmedik onu. Daha çok sıkıntı. Evet, buradan devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi ne yaptık desek, bir şeyler yaptık burada. Kazdık falan. Şimdi yemeklerimi pişirdim. Direkt hızlı hızlı. Şöyle bir yer buldum. Oraya da gidelim. Daha çok kazacağız tabii ki. Şöyle hemen kıralım. Eşyalarımı yaptım falan. Bekletmedim sizi. Direkt hızlı hızlı oynayalım işte. Şöyle modda da güzel şeyler var. Mesela bu ne kadar can getiriyor, götürüyor. Hepsini şey yapabiliyoruz. Az önce bir şey oldu. Bir dakika. Şöyle. Tamam şöyle. Ha, tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer bulduk. Bakalım buradan bir şey çıkar mı? Çıkmazsa tekrardan e, görüntüyü dondurup bir şey olduğu zaman şey yapacağız derken tamam, bizim elmasımız bulundu. Bizim elmasımız demir arkadaşlar. Demir çok önemli bir şey. Zırhımızı yaparız, her şeyimizi yaparız. Demir çıktığına göre de burada bir şeyler vardır umarım.
Bakalım ne olur. Şöyle. Şimdi shader pack'imiz güzel olduğuna göre cehennemde, Nether'da bakalım nasıl olacak arkadaşlar. O zamanlara gelebilecek miyiz bakalım. Tabii ki daha ev yapacağız, çiftlik yapacağız. Bir sürü şeylerimiz olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, madeni bulduk bu arada. Şöyle ne yapsak ya? Bakalım ne yapabiliriz? Gövdelik yapalım bir tane. Şimdi gövdelik yaparsam altı zırh veriyor. İyi yapalım ya, gövdelik iyidir. Hı. Şöyle şunu da taktık mı? Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Deri çizmemiz de var. Bir tane şeyimiz kaldı. Ona da belki şey yaparız. Şöyle bakalım. Hemen aşağı inelim arkadaşlar. Ee, zombiler falan filan var orada. Bayağı şeyler var. Aslında biz bir kalkan yapardık ama şimdi kalkana gerek ihtiyacımız yok. Belki de şöyle elemanları öldürelim. Bayağı var, var arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok fazlalar. Spawner olabilir burada. Tamam, çok güzel. Sen niye gelmedin lan? Gel lan. Evet arkadaşlar, bunlar normalde bizi yer. Evet arkadaşlar, spawner bulduk. Kır kır kır. Ee, lan oğlum burada hani şeyler olurdu. Sandıklar olurdu, burada yok. Ana, spawner bulduk ama sandık yok. La olaya bak ya. Ama biz ne kadar şanssız bahtsız bir adamız ya. Tamam, yeni bir yer bulduk. Tamam, biraz daha mutlu olmamızın bir sebebi olabilir. Elmas bulduk. Elmas, evet. Evet arkadaşlar, elmas bulduk. Evet, çok güzel. Bakayım bir yerden bir şey geliyor mu? Aa, ne lan? Tamam, çok güzel. İlk bölümden elmasımızı bulduk. Çok iyi. Bakalım kaç tane var. üç tane garantiledik. Şöyle bir, iki. Hadi bir tane daha çık. üç. üç tane var. Elmas kazmamızı yapabiliriz. Tamam, çok güzel. Çok iyi bulduk bu arada arkadaşlar. Bakalım şöyle gidelim. Tamam, elmas güzel. Elması bulduk. Şimdi ha, kızıltaş da var. Şöyle bakalım. Kızıltaşımızı da alalım. Lazım olur. Redstone'lar iyidir.
Kızıltaş reis. Şimdi şöyle bir aşağı bir gidelim bakalım ne var ne yok orada ya. Değil mi? Bir şey yok. Az önce kazdığım yer zaten şey çıktı. Bedrock çıktı. Burada altın varmış. Bunları da kazalım. Elemanlar da şöyle yapalım bakalım. Burası neresi ya? Böyle değişik bir yere çıktık arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu madende geçiriyoruz. Zaten demiştim maden yapacağız diye. Çünkü lazım bize. Yeryüzüne çıktığımız zaman fakirlik diz boyu. Direkt fakirlik diz boyu. Aha, burada da bir şey varmış. Ama bayağı dolu. Şöyle kırık taş at şunları ya. Bunlar nedir? Şöyle kayrak taşını al. Bunu da at. Şöyle bunları alalım. Bunları da yitirmeyelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu kızıl taşları da alalım. Yeryüzüne çıktık mı güzel bir ev yaparız. Aşırı büyük de olmayacak. Ufak bir ev lazım bize zaten. İhtiyacımız kadar olanı yaptık mı tamamdır. Şöyle tamam. Bunları da aldık. Evet, bizim şeyimiz üstteymiş. Altta bir şeyler yok. Burası da ufak bir maden herhalde. Çıkalım yukarı bakalım. Şöyle çıkalım. Hı. Şöyle yavaş yavaş. Aha, yine elmastan. Alalım ya. Elmas iyidir. Dört tane elmasımız oldu arkadaşlar. Keselim bunu da bakalım. Hı. Demir de kazalım. Demir varsa inşallah buralarda. Biraz yukarı çıkacağım arkadaşlar ya. Biraz yukarı çıkmam lazım. Aynen. Biraz yukarı çıkınca madenlerde çıkıyor. Bu altlarda herhalde bir şey yok. Bilmiyorum, bir şey yok. O yüzden şey yapamam. Riske alamam. Biraz yukarı çıkalım değil mi? Uzun zamandır oynamıyorum zaten oyunu. Bir shader kurup bir survival çekmek istedim. Bakalım. Aha, yeni bir yere geldik. Sanki burası... Aha! Mineshaft lan! Ben dedim burada mineshaft vardır diye. Mineshaft bulduk. Bu arada mineshaft bulduk. Çok iyi. Mineshaft miydi neydi işte bir şeydi bunun ismi. Herhalde oydu. Çok iyi bu arada mineshaft bulduk.
Çok sevindim. Tamamdır. Güzel. Mineshaft bulduysak bu bizim oyunumuz ya bu. Madenden çıkmayacağız. Mineshaft günlükleri yapacağız. Şöyle. Evet, bunu da kırmış olduk. Yeter. Hmm. Evet, şurada iki dakika bir şey yapalım. Zombi de geliyor. Çok güzel. Şöyle iki dakika takılalım burada. Zombi reis. İki tane var. Burada da büyük ihtimal bunların spawner'ı olabilir. Aha, spawner da bulduk. Tamam. Ölmedi, ölmüyor ha. Bir düştü verdi. Tamam, azıcık X P, X P kasarız burada. Sıkıntı yok. Böyle. Bunları alalım. Şöyle yapalım hemen. Geri zombi vuracakmış gibi hissediyorum ya. Çok değişik hissettim ben. Tamam, böyle üstümüze de bir şey yaparız. Çekeriz bir şeyler. Şöyle alalım altınlarımızı. Altınlar iyidir ya. Altın on numara bir şey. Her yerde sevilir altın. Minecraft'ta da bile sevilir. Dayanıksızdır ama iyidir. Sevilir yani. Tamam, aldık. Çok güzel. Şöyle sudan da yukarı çıkalım. altı oldu. Bunda ne yaparız? Pantolon yaparız ama pantolona yedi lazım herhalde. üç, altı, yedi aynı. Şöyle pantolon yapalım kendimize. Tamamdır. Bunu da giyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu böyle. Bakın şöyle. <laughs> Çok hoş oldu yani. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle biraz daha devam edelim. Değil mi? Buraları falan belki keseriz. Bir şeyler yaparız. Böyle spawner'da böyle spawner'dan daha zombi çıkmadı. Tamam, bunu da keselim. Çok güzel. Altın hazır falan filan var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Kemik iyidir. Barut da alalım. Bal kabağı alalım. Lazım olur. Altın at zırhı at bulursak, eğer de bulursak alabiliriz. Sıkıntı yok. Aha. Tamam, buna bakarız. Tamam, biz yerimizi kaybetmeden bir şeyler yapalım.
Şöyle bakalım kaç dakika olmuş oyunumuzda. yirmi bir dakika olmuş. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam ederiz. İkinci bölümü de tekrar yüklerim. Buradan tekrardan devam ederiz. Sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.